Hayatının bazı günleri sıradan geçer ama bazı günler vardır ki kimliğini, duruşunu, hatta yürüyüşünü değiştirir. Bugün belki o gün olabilir, eğer tabii ki sen de izin verirsen. Bugün bu sesi dinliyorsan bir haftadır kendine verdiğin sözleri en azından birkaç gün tuttun. Belki bazı günler eksik yaptın, belki yemek düzenini tam oturtamadın, belki sporda zorlandın ama bırakmadın. Şimdi gözlerini kapatmanı istiyorum ve hayal et. Bugün telefonunu kurcalamıyorsun. Başka insanlarla kendini kıyaslamıyorsun ve ilk defa sadece kendine bakıyorsun. Bugün seninle konuşmayacağım. Bugün sen kendinle konuşacaksın. Ben bu hafta boyunca neler yaptım? Hangi anlarda vazgeçmek istedim ama vazgeçmedim? Kendime hangi cümleleri kurdum? En gurur duyduğum an neydi? Bu soruları lütfen geçiştirme. Çünkü bu sorular zihnini kilitli kapıdan geçirir. O kapının ardında da gerçek karakterin, gerçek gücün, gerçek dönüşümün var. Sana bir öğrencimin hikayesini anlatacağım. Adı Gül. İlk geldiğinde ben zaten hiçbir zaman zayıf olmadım dedi. Ve sonra ekledi. Ben hep başlamış ama tamamlayamamış biriyim. Beden dili çökmüş, ses tonu sönük, kendine inancı sıfır. İlk haftasında her gün beni etiketlediği bir mesaj yazdı. Bugün 3 litre su içtim. Örnek veriyorum veyahut da bugün birisi bana tatlı önerdi ve ben bunu reddettim gibi. Küçük ama benim için büyük bir adım. İkinci hafta, bu hafta antrenmanlarda bazen yapmak istemedim ama bir ses kulağımda çınladı. Kendi kendime şöyle söyledim. Ben liderim, bırakmam. Ben kazananım, bırakmam. Ben mücadeleciyim, bırakmam demiş kendine bu şekilde. Üçüncü hafta kamera karşısına geçti ve dedi ki ben artık her sabah daha dik yürüyen bir kadınım. Ve Gül 3 haftada sadece 4 kilo verdi ama böyle 20 kiloluk bir kilo vermiş bir kadının kimliğini üretti aslına bakarsanız. Sen de aynı noktadasın. Bedenin değişmeye başlamadıysa bile karakterin değişmeye başladı. Bak, bugüne kadar belki hep kendine şunu söyledin. Ben istikrarlı değilim, benim iradem zayıf, ben başladığım şeyi sürdüremem. Bu kimlikleri bugüne kadar taşıdın diye sonsuza kadar taşımak zorunda değilsin. Bugün ilk defa başka bir cümleyle konuş lütfen. Ben o kişi olmak zorunda değilim. Ben artık yeni bir ben inşa ediyorum. Ve bu inşa her sabah küçük bir seçimle başlıyor. Erken kalkmak, tatlıyı geri çevirmek, spor için 10 dakikayı zorlamak ve en önemlisi kendine olan saygını arttırmak. Şimdi sesimi yükseltiyorum çünkü seninle bir lider gibi konuşacağım. Yumuşak değil, net bir tonla. Sen artık bahane üreten değil, karakter inşa eden birisin. Sen artık hedefini sadece rakam olarak değil, kimlik olarak gören birisin. Sen artık bırakmayı değil, yürümeye alışan birisin. Sen artık o eski versiyonuna teşekkür edip vedalaşan birisin. Ve sana son bir görev. Bugün aynaya bak, hiçbir şey söylemeden sadece kendine bak ve içinden şu cümleyi geçir. Ben seninle gurur duyuyorum. Şimdi senden bir şey istiyorum. 7 günlük değişim günlüğünü yaz. Her günü bir cümleyle özetle. En zorlandığın an ve en güçlendiğin an hangisiydi? Bir tane kendine kutlama anı oluştur. Bugün sadece kendin için güzel bir şey yap. Bir kahve iç, sevdiğin bir arkadaşınla görüş, kısa bir yürüyüşe çık ve bunu bilinçli bir şekilde yap. Çünkü ben artık kendimi kutlamayı hak eden biriyim mesajını zihnine ver. Kimlik cümlesi oluştur artık kendine lütfen. Ben artık nokta nokta biriyim. Ben şöyle biriyim. Bu cümleyi yaz, oku, ezberle. Her sabah İlk işim bu olacak. Bak benim kendi cümlem bellidir. Ben çok başarılı bir liderim. Ben çok başarılı bir liderim. Ben çok başarılı. Belki bunu milyonlarca kez beynimde tekrar etmişimdir. Ben çok başarılı bir liderim. Sen ne olmak istiyorsan kendini öyle bir kimlik cümlesiyle beraber taşıyacak bir şekilde oluştur. Sen kimsin? Ne olmak istiyorsun ve nasıl biri olacaksın? Bu cümle senin beyninde sürekli dönmeli. İçindeki sabote edici sesi susturmayı öğreneceğiz. Senin zihnine yavaş yavaş sinsice yerleşmiş o sesi fark edeceğiz ki bunu değiştirebilelim veyahut da düzenleyebilelim. Ve artık onun yerine liderliği koyacağız. Ama bugün kendine böyle bir sarıl ve sessizce fısılda, ben bu yolculuğun kahramanıyım de. Görüşmek üzere, kendine iyi bak. Bir sonraki bölümde tekrardan buluşalım.